Yves Rocher, muhteşem bir işbirliği.
Merhaba. <laughs>
Neler söylemek istersiniz?
Zaten bir süredir e, Yves Rocher ile beraberiz. E, birkaç yılımız bitti. Şimdi yeni serumumuzu tanıtmak için bu gece burada sizleri ağırlıyoruz. Yves Rocher çok sevdiğim bir marka. İçerikleri çok temiz bir marka. E, ekibiyle, e, yönetim şekliyle, ürünleriyle, müşteri ilişkileriyle, her şeyiyle çok çok takdir ettiğim, hem müşterisi olarak anlaşmadan önce de çok sevdiğim, kullandığım, hem de şimdi işbirliği içinde de gönül rahatlığıyla tanıttığım bir marka. Çok mutluyum. Siz de geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Bir kadının ee, güzel, güzelim diyebilmesi ve özgüven bir kadına neler katar diye sorsam.
Kadınlar yani kendileri, yani ben de e, bir sürü kız arkadaşım var, kız kardeşim var. Hani hepimiz adına konuşabilirim. Biz böyle hani bakımlı olmayı, temiz olmayı, kremler sürmeyi falan çok seviyoruz. Aslında bunu seven erkekler de var tabii ki. Çoğu ürün onlara da uygun. Kızlarda ayrı bir ilgi alanı diyelim. Ben hani bugün mesela buraya hazırlanırken banyomu yaptım, kremlerimi sürdüm, e, geldim. Her zaman kendini daha iyi hissettiğin, daha bakımlı hissettiğin, daha temiz hissettiğin güzel bir his. Tabii öz bakım aynı zamanda hani öz saygı demek, öz sevgi demek çok kıymetli. E, Yves Rocher ile bunu beraber yapmak da çok insan içini rahatlatıyor. Temiz içerikli, doğaya, insana saygılı bir marka olduğu için. Çok güzel bir his, güzel bir soru sordun. <laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim. Peki ya kadın kadının düşmanı mıdır? Öyle bir söylenti vardır ama
Aa, hayır hayır, hiç hiç hiç. Ben hayatım boyunca hep kadınlarla çalıştım. Kadın yönetmenlerimi çok çok sevdim. Bir işte kadın yönetmen olduğunu duyunca çok daha iyi hissettim. Ee, kadın rol arkadaşlarımla sizin de şahitliğinizle her işte bir sürü kadın arkadaş edindim. Ee, şimdi çocuk bakarken de şu an anneyim bir yandan. Hep anneannelerin, babaannelerin, diğer doğum yapan arkadaşlarımın desteğini alıyorum. Kadınlar dünyanın en çok üreten, aslında gizli gizli dünyanın en çok kahrını çeken, hem de dünyayı güzelleştiren özel varlıkları. Hiç ben kadın arkadaşlarımı, tam tersine erkek arkadaşım tek tük yani. Hiç öyle düşünmüyorum. Hiç de düşmanı değil. Tam tersine en büyük desteği diyelim.
hemen Mina'ya dönmek istiyorum.
<laughs> Evet.
Bir yaşını tamamladı mı?
on sekiz aylık oldu. Evet, ikiye doğru gidiyor. Çok şeker, hiç durmuyor bu ara. Çok fazla konuşuyor, dillendi. Taklitler yapıyor, oyunlar oynuyor falan. Ay çok acayip bir şey ya. Ben şimdi böyle haberlerde falan da görünce çocuk hep severim. Herkes de bilir benim çocuk sevdiğimi ama çocuğum olduktan sonra içim daha farklı bir sızlıyor. Yani sokakta bir çocuk göreyim, hem sevgi olarak, mutluluk olarak, hem de kötü bir şey duyarsam bir çocuk hakkında çok daha fazla yara- yararlanıyorum. Çocuk sevgisi çok çok başka bir şey.
Neler kattı?
Çok şey kattı aslında. Yani hem e, kendinden daha çok düşündüğün biri var hayatında. Onu korumak, kollamak istiyorsun. Hem de dediğim gibi sadece Mina'nın da ötesinde ben her çocuğa karşı çok daha yumuşak, çok daha e, yani hani gözüm hep çocuklarda bir hale geldim. Onlar hani bizim geleceğimiz ve çok savunmasızlar. Çok e, bize muhtaçlar. Çok arttı ve kadın olarak da beni daha özgüvenli yaptı. E, daha her şeyi e, anlayışla, güzellikle e, ele almamı sağladı. Beni çok büyüttü, geliştirdi. Ben e, çocuğum olduktan sonra artık daha e, daha da iyi bir insan olduğuma inanıyorum.
Peki ya, e, nazara inanır mısınız?
Nazara şöyle, e, aslında çok büyük laflar var biliyorsun nazarla ilgili. Mezarlıkların yarısı <laughs> nazardandır varana kadar. Böyle bir şey söylüyor büyüklerimiz. Anneannem de söylerdi rahmetli. Ya nazar diye bir şey var diyorlar, bilmiyorum ama ben hiçbir zaman hani ay çocuğa nazar değer falan falan derler ya da bir işini söyleme, gücünü söyleme. Hani o enerjiyle yaklaşmıyorum. Yok ya kimse değdirmez falan. Ben biraz iyiyi düşünen bir insanım. O yüzden çok o enerjide yaşamıyorum aslında.
Şeyden dolayı sordum. E, Mina'nın fotoğraflarını genellikle hani
Evet. Ya onun aslında tek sebebi nazar değil. Şimdi e, tabii sizle yani ben ekran önü bir iş yaptığım için siz de haklı olarak benim haberlerimi yaptığınız için şimdi Mina'yı çok fazla paylaşsam çok fazla hani ben o anda Instagram'a on saniyelik bir şey koyuyorum, sonra bir sürü mecraya o yayılıyor ya. Sonra Google'da yıllarca kalıyor, o oluyor, bu oluyor. Hani onu çok fazla şey yapmak istemiyorum. Hani e, ben mesleğim, ben bunu seçtim, ben ekran önünde olmayı seçtim ama o şimdi küçük bir çocuk, onun hayatı kendi istediği gibi ilerlesin diye çok fazla malzeme etmemek adına koymuyorum. Yoksa yüzünü hani biz de İstanbul'da yaşıyoruz, bir sürü yere gidiyoruz, bir sürü insan görüyor Mina'yı, geliyorlar, seviyorlar. E, resim çektirenler de oluyor. Yani öyle özel hayatta sakladığım falan yok. Sadece çok yayılmasın diye. E, Buğra da öyle istiyor, eşim de öyle istiyor. Çok fazla koymadım ama elbet bir gün büyüyecek. Kendi de bir de ilgililer yani. Cem Yılmaz'ın esprisi vardı ya, e, o kadar folik asitten doğar doğmaz iPad'in şifresi kaç diye doğuyor diye. Acayip ilgili yani, kendi selfielerini falan da çekiyor. Belki bir süre sonra yanımda falan istemeden görünür. Ben ama hani bile isteye koymamaya çalışıyorum.
teknolojiden, dijitalden uzak tutuyor musunuz? Bazı ebeveynler çok özellikle bunu tercih ediyor.
Ya tut, evet. Evet.
Tablet, telefon uzak tutuyor.
Ya sıfır üç yaşa kadar sıfır ekran diye e, bir şey var. Ben kendim televizyonun karşısında büyümüş bir çocuğum. Yani annem bana e, <laughs> televizyon karşısında büyüttüğünü söylüyor. Mina'nın da hani izlediği, yani doktora sorarak, pedagoglara sorarak işte gerç-, yani çizgi film değil de gerçek insanlar, gerçek hayvanları izleyebilir demişti. Öyle şeyler izletiyorum bazen. O da yeni başladı. Daha yeni büyüdü ve yeni keşfetti. Yeni bir şeyler gördü arkadaşlarından filan. Ama e, tersini savunanlar da var. Bilmiyorum hangisi doğru. Umarım yanlış yapmıyorumdur.
Peki diyelim. Hemen diziye de dönmek istiyorum.
Evet.
Ee, Dikey dizi yeni.
Evet, çok seviyorum o diziyi.
Evet. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi Dikey dizi, evet.
Farklı bir mecra, farklı bir yapım aslında.
Evet. Şu anda bizim yapımcımız İlkin Hanım, Dikey dizimizin yapımcısı, Yeni Nesil Aile'nin şu an kan, Cannes'dalar, M I P COM'dalar. Orada da çok fazla dikey dizilerin hani dünyanın geleceği olduğu, diğer ülkelerde çok fazla seyredildiği, e, pazar paylarının büyük olduğu ve geleceğin bu olduğuna dair bir sürü söyleşilere katılıyorlar şu anda. Ona da inanıyorum. Çünkü telefonlarımızdan bir şey izlemeye çok alıştık. Sizin yaptığınız işi de, yani haberleri de telefondan takip ediyoruz.
Birçok şeyi. O yüzden oraya bir de neşeli e, komedi dizisi koymak bence çok güzel bir fikirdi. Ama onun dışında ben onun yatayda da olacağını, yani bir platformda da hayat bulacağına inanıyorum Yeni Nesil Aile'nin. Çünkü uzun metraja da çok uygun ve insanlar bir doyamadılar. Şimdi beş bölüm geçen hafta yayınladık. Bugün birazdan bir beş bölüm daha yayınlanıyor. Ee, tabii insanlar izlemek istiyor. Hani çok beğendik, hani bir adam akıllı şunu bir izleyelim uzun uzun diye. Bir süre sonra uzununu da yapacağız ama bundan sonra yapılacak yeni dikey diziler için de bence güzel bir şey. Yani hiçbir şey teknolojinin önüne geçemez.
Ee, başka oyunculara da sorduk ama e, hep yüksek çalışma saatlerinden çoğu oyuncu yakınırdı.
Hı hı. Evet.
E, dijital, evet, dijital mecra kırk beş dakika denildi, harika denildi.
Ya o düzeldi sektörde aslında.
Şimdi iki üç dakikalık yapımlar görünce hani
Aynı sürede çalıştık ama. Sadece çalışma süremiz kısaldı. Mesela bir dizide oynadığın zaman aynı okul dönemleri gibi Eylül'de başlayıp Haziran'da bitiriyorsun ve senede dokuz on ayın o diziye gidiyor. Haftada beş gün on iki saat çalışıyoruz. Öyle bir kural var. Bunu da sektörümüz çok güzel uyguluyor aslında. Artık bence kalmadı yani bunu aşan. Çünkü çok güzel denetleniyor. beş gün on iki saat. Ben Yasak Elma'da da altı sezon öyle çalıştım. Dizide de mesela bir platform dizisinde ya da bir filmde oynadığın zaman atıyorum iki ay çalışıyorsun, üç ay çalışıyorsun. Bir tık daha dizi sezonu kadar uzun sürmüyor. Daha az bölümler. Ama yine beş gün on iki saat çalışıyorsun. Dönemin kısalıyor. Dikey dizide de biz mesela hani bir, bir haftada o dikeyin bütün bölümlerini tamamladık. Ee, yine beş gün on iki saat çalışarak tamamladık. Hani gün içindeki saatimiz değişmedi ama işin bitişi e, belli oluyor. Televizyon dizileri en uzun serüven. Yani oradaki oyuncuların çok yorulması çok normal. Çünkü senede on ay full gün kapalısın. Yani bu birazcık e, ama her e, yani bu işte başka türlü olmaz. beş gün on iki saatten ben gayet memnunum. Şu an sürelerle ilgili bir sıkıntım yok.
ki süre minimalize oldukça e, kaliteden ödün verir mi sizce?
Hı hı. Ya aslında o biraz maddi bir sebepten. Yani dört kuşak reklam alınca diziler ancak bütçelerini çıkarabiliyor. Çünkü artık çok kaliteli Türk dizileri, çok kaliteli prodüksiyonlar yapılıyor. Hiçbir farkı yok tüm dünyada yapılan dizilerden. Çok ciddi emek sarf ediliyor ve bütün dünyaya e, satılıyor. O yüzden en üst kalite iş yaptığımız için bunun maliyetini çıkarması için e, Türk dizileri hala bu kadar uzun. Bu da çok kez konuşuldu, yapımcılar tarafından konuşuldu. Yani halk da bunu artık biliyor. Sebep o. İnşallah hani e, daha çok kazanır diziler de bir gecede iki dizi izleriz yani. Yoksa süreyle ilgili de bir sıkıntım yok. Ben de uzun uzun sevdiğim, şu an izleyici konumundayım. Ben televizyon dizilerini izliyorum. Çok da bu sene çok dizi var ve hepsi çok güzel. Dolu dolu izliyorum valla.
Takip ettiğiniz yapım var mı?
Var şimdi e, mesela Ay Yapım'ın Sahtekarlarını çok beğendim. Onu izledim daha birkaç gün önce, yeni bölümünü yayınladılar. Kızılcık Şerbeti'ni izliyorum çok uzun süredir. Başka ne söyleyebilirim? Ee, yine e, o Kıskanmak dizisini çok beğendim. Ee, yenilerden. Yani çok var, çok güzel. Bu sene bence her gün izleyecek güzel bir dizi var.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz o zaman.
Tamam. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.